Günaydın arkadaşlar. Gün doğuyor. Şimdi Ayvalık vlogunu editlemeyi bitirdim.
Herkese tekrardan merhabalar. İkinci parttan herkese merhaba arkadaşlar. Şu an <laughs> şu anda otobüs yolculuğumuz tamamlanmak üzere. <laughs> Saçımı tutup duruyor bu.
Torbaya gidiyoruz.
Milletin ağzı torba değil ki müzesi. Bu da haterlarımıza gelsin.
Hayal yine hesaplar.
Haterımız yok çünkü biraz küçük bir kanalız. <laughs> Küçük bir aileyiz biz.
Ama beraber büyüyeceğiz arkadaşlar.
iki milyon izlenme olduk arkadaşlar.
iki milyon who? Şimdi bu yolculuğun tamamlanmasına az kaldı.
Aa, inekler içiyor.
Görüşürüz. Bir laf edemiyorum şu an. Bir laf edemedim. <laughs> Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Kavuştuk. Ben Ayda. O kadar sıcak ki bir laf edemedim.
Bir laf bile edemiyorum şu an.
Bir laf bile edemedim.
Bir laf edemiyorum. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an e, Anthaven sitesinde <laughs> e, kahve dünyasındayız.
Anthaven. Evet. Çok güzel. Çok iyi ya.
Benimkini de göstermek
Ben benimkini de göstermek istiyorum. Ben e, donuk yoğurt yiyorum.
Aa arkadaşlar bunu yapın.
Üstünde de fındık kreması var. Çok güzel.
Onu benim de normal top dondurma yani çilek, vanilya, çikolata.
Bu manyak bir şey.
Kahve ve dondurma ayrı bir zevktir.
Tabii oğlum. Şimdi eve döndük.
Bunu çekme ya.
Çekmek istiyorum. Lal, lal, lal bak editleyeceksin, tamam mı?
Lal, ayağım böyle oldu arkadaşlar.
Güneşin ayağı aynen böyle oldu arkadaşlar. Ben sansürler burayı.
Lal burayı kes.
Lal burayı.
Arka kamerayla çekelim.
Çok güldük buna. Babaannemin ayağı.
Babaannemin ayağı oldu resmen ya. Şu an fark ettim.
Evet.
Yeter.
Arkadaşlar bizim günlük böcekler.
Açacağım suyu bu arada. Böcekler yağabilirmiş bu arada.
Gece iki elli bir suları canlı akrep var.
Daha var mı? Ben bu arada...
Şimdi üç...
Oh, gitmiş. Ay gidiyor. Ne yapayım amına koyayım?
Görüyor musun? Orada mı? <laughs> Nereye doğru gidiyor kanka?
Vallahi gidiyor. İçeri gidiyor içeri. Tamam.
Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Biz bugün burada uyumayacağız.
Kız dediği gibi yani.
Ay kusacağım, kusacağım.
Hep Batuhan'ın gelişini çekiyorum bir yerlere.
Hakikaten abi Batuhan Eray veriyor.
Kral geliyor. <laughs> Hayal, hayal kaçmış. Büyük büyük buluşma, paşalar buluşması. Tuğcan çok şık olmuşsun.
Hadi gidelim, ne yapak?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Şimdi biz Dağbelen, Bağdelen sularından Akyarlar sularına gideceğiz.
Günaydın.
Dün akrep çıktığı için çok geç yatmamız gerek. Arkadaşlar hep sosisli sandviç yemek adına şeye geldik.
Merhaba.
Çok güzel. Bu arada Anthaven, Anthaven, Anthaven'a geldik.
Antalya.
Antalya. Update edeceğiz.
Güneş Vlog Tayfa.
Bu elbisenin adı neydi?
Bu Avrupa yakası elbisesi.
Avrupa Yakası elbisesi. Aydero bir markadır.
Yani
Yok artık. Ben bu arada yaparım. Oo.
Arkadaşlar Ayderol Province'teyiz. Biraz önce bir tısladı. Batuhan kendi araç ayarlıyor. Kaya kameralara konuşmak ister misin?
Bırakma. Yani çok Test ver kamerayı lan.
Hiçbir zaman konuşmuyor.
Test ver lan. Test ver, hortum var mı? Test ver, ben hortum var yapamam. Test ver lan. Şöyle.
Bak burası bir işletmeye ait olsa biz oturamayız.
Okey.
Kısaca.
Kısaca. Olmaz.
Malatyalar sarhoş olmaz. Bu da böyle bir Biz iyiyiz.
Evet. Kaya gel. Malatya gang.
Herkes
Ben iki tane inanılmaz ayık Malatyalı'yı çekmek istiyorum.
Cringe. Cringe. Ben bayağı ayım bu arada şu an.
Tamam.
Ee...
Kaya kameralara bir laflar et. Çok uslu görünüyorsun. Evet, Kaya oturuyor arkadaşlar sadece.
Evet. Uykum geldi diyelim.
Oğlum ne demek işletmenin yeri olduğu için bizim kovulmamız ne demek? İşletme bu sitenin bir parçasıysa ben de bu sitenin par- bir parçasıysam o zaman o işletmede oturabilirmem.
Alo. Ha çıkıyorum, tamam.
Normal değil.
Mantıklı.
Batuhan endamıyla koşuyor.
Adam bizi aramadı bu arada.
Airdroplayacağım. <laughs> Gariban editör.
Helal olsun.
Arkadaşlar önceki videoya yorum gelmiş.
Aa bacak bacak.
Edit'i kim yaptı diye.
İlla, illa ki duymuşsun. Bak bak duy bak bak.
Kim kim yaptı abi yorumu?
Ben yaptım arkadaşlar.
Arkadaşın. Çok güzel görünüyorsun şu an kamerada. Gerçekten çok güzelsin.
Gerçekten mi?
Çünkü insan sevmiyoruz. İnsan sevmek için hayvanı sevmek lazım. İnsan sevmek. Asla ne dediğini bilmiyorum.
Bugün gittim camiye. Cami kapalı.
Sizce Allah'ın evi kapalı olur.
Sizce Allah'ın evi kapalı olabilir mi?
Hayır. Ne kadar üzücü bir durum değil mi?
Ne kadar acı verici
Ha.
Ha, peki Allah'ın evi paralı olabilir mi?
değil mi? Peki. Olamaz.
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 Kedi seviyor.
Tavşan seviyor. Kedi. Bir dakika dur yapacağım. Kedi seviyor.
Kedi seviyor.
Neden? Kedi seviyor.
Bekleyin.
Su böceği.
Evet, burada Ayda soğan kesiyor. Ayda şef. Bir laf edecek mi?
Bir laf edemiyoruz.
Burada Batuhan'ımız
Selamun aleyküm arkadaşlar. Burada tavuk doğruyorum.
Tavuk doğruyor burada. Bak bak her şeylerini çıkarıyor, her şeylerini.
Şimdi buradan bunu artıklarını pislikleri.
Artıklarını pisliklerine gönderiyor.
Bu hoş değil.
Burada Kaya bir şey yapıyor.
Şey koyabilir misin?
Burak'ı korkutma deneyi başarısız oldu. Ne oluyor? O siktir. Deprem oluyor kalk.
Hiçbir şey sallamıyorum. Neye inanayım ya?
Yemek nasıldı? Şeflerimizin eline sağlık.
Parmigiano Reggiano.
Muhteşem.
Muhteşem.
Çok şiştim.
Bir tane daha atmışsın.
Arkadaşlar.
Dart oynamaya devam.
Bir daha.
Sabah attım.
Sıfır.
Kaç attılar?
yüz altmış attı.
yüz altmış.
Oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan?
yüz altmış.
Oha.
Sana küçük bir şakaydı bu.
Tamam dur at. Değil mi orada bitireceksin kaç tane daha atsan.
Reklam. Hepsi reklam ya. Hepsi reklam ya.
Arkadaşlar reklam değil, kendi paramızla aldık. Ama reklam vermek isterlerse bekleriz.
Aa bu arada
Şey gibi, testere çalıştırır gibi. Akmıyor sanki.
çünkü
Var ya.
Bir şaka var.
Hayır abi beğenmedi şey. İnternet falan daha çok iyiydi.
Komedi. İlahi komedya. Tatilde olduğu için matcha içiyorum. Ne? Art turnuvamız devam ediyor. Ayda Erol. Aa!
Oha.
<laughs> Yerle bir etti oyunu. Kuzu kulağı özü.
Kulağı üzdü. Workout.
Kadınlık. Ne durumdayız? Kuzu kulağımızı içine yerleştiriyoruz. Tarif isterseniz aşağıya yazın arkadaşlar. Batuhan Bey.
çok güzel bir şey arkadaşlar. Matcha'ya benziyor.
Matcha. Otelimiz böyle gözüküyor arkadaşlar. Oo.
Lady.
Burada da işte işe yaramazlar takımı.
Ben burada editörümüze moral veriyorum. Ben burada edit yapıyorum.
Ben de onlardan biriyim ama.
Punch işi kokteyl işinden daha güzel bence.
Ya çilekli limon çok güzel, çok şifalı bir şey.
Ne çeksene.
Tatmak ister misin?
Abi harika.
Oh.
Şifa diyor ya.
Aa, şifa bunlar.
Şifa diyor ya.
Çilekli limonata. Bayağı iyi.
Resmen çilekli limonata.
Alkol tadı geldi.
İflas edecek yani yakında.
Of. Hatırlatmayın.
Bizim Burak'la direkt toplanan alkol
Rezalet.
Şunu şöyle bandıracağım. Sonra böyle
Köpürt diye.
köpük de yiyeceğim.
gibi. Ben de yapacağım aynısını.
Çulhan.
Korkunun süresi geliyor.
Badelen şifası.
Badelen şifa.
Badelen.
Vadelen iyi.
Badelen şifası içiyoruz. Maskarasını.
Ha, herkes seni bekliyor şu an.
Oğlum kız oha oğlum. Bu kadar olmasın.
Çek bunları.
Arkadaşlar we're mermaid.
Mermaid playing mermaid diye.
Mermaid. Aşaması.
Küçük mermaid geldi.
Yes.
Mermaid'in abisi.
Mermaid'in abisi. Garaja. Ay yazık. Batuhan ölüyor.
Bir de şu perişanlığımızı koymasa da olur yani.
Batuhan'ın perişanlığını çekmek için açtım kamerayı.
Sana göster.
kırk dört mü?
Lallerden ayrı düştük. Arkası Malatya yine.
Ha.
Bir şekilde bütün Malatyalılar aynı kareye denk gelebiliyor çünkü beş tane Malatyalı var.
dört nokta beş. Sen de bu. Tabii.
Yok, şu an dört kişiyiz Malatyalı olan.
Biz dört Malatya.
Dördünden sen Malatyalı mısın?
Ben.
Aynen babam Malatyalı yani.
Babam Malatyalı, annem Boşnak.
Ha.
Ve Sırp. Has Malatyalı Burak.
Sen has Malatyalıyız.
Biz çakma. Benim yüzüm yanmış.
Biz ne alıyoruz?
Biz yemek masasından kaçtık hayalle. Şu an nereye gidiyoruz? Annemle bir şey bulmaya bir
Bir e, emanet.
e, shop'una.